Biliyorsunuz geçtiğimiz Mayıs ayında Genel Merkez Yönetim Kurulu üyelerimizle, şube başkanlarımızla birlikte Azerbaycan'ın başkenti Bakü'ye bir ziyaret düzenlemiştik. Orada Azerbaycan Kobiyası, Azerbaycan Gençler Fondu ve Yeni Azerbaycan Partisi'nin genel merkezlerini ziyaret ettik. Sağ olsun orada da Kadir Başkanım bizleri ağırladı. Ee, birkaç program yaptık birlikte ve bugünün bu bundan sonraki günlerinde geleceğini konuştuk. Orada Dış İlişkiler Başkanımız Fatih Demirci'nin güzel bir sözü vardı. Karabağ ümmet için, Türk devletleri için bir uyanıştır. Karabağ zaferi bizim için, milletimiz için, Türk milleti için büyük bir uyanış destanının başlangıcıdır. Allah'ın izniyle bu destanı sürdürebilmek, yarın, şimdi Karabağ özgür kılındı elhamdülillah, yarın Kudüs'ü de özgür kılabilmek, yarın Doğu Türkistan'ı da özgür kılabilmenin imzasını da Rabbim biz gençlere atmayı nasip eylesin.
Amin.
Bizler çok şanslı bir nesliz. Çünkü doksanlarda ağlayarak, gözyaşı dökerek, kan dökerek teslim ettiğimiz toprakları geri aldığımız dönem bizim gençlik yıllarımıza denk geldi. Karabağ zaferini her gece Twitter'dan veya televizyondan takip ederken Ermenilerin üstüne düşen bayraktardan atılan bombaları gördükçe biz buradan gururlandık. Kardeşlerimizin yanında olabildiğimiz için gururlandık. Zamanında Hocalı katliamı oluyorken helikopter yardımı bile gönderemediğimiz kardeşlerimize böyle yardımlar götürebilmenin, yanında olmanın, daha demin Kadir Başkanımız da yemekte söyledi, F on altılar orada bekliyor diye Sayın İlham Aliyev'in Türkiye bizim yanımızda diye bu güvenmesi bile bizim için çok büyük bir şereftir. Bizler tek milletiz, sadece iki devletiz. Ben iki devlet olduğumuzu da şey yapıyorum. Tek devlet, tek millet diyorum. Allah'ın izniyle e, gittiğimizde de görüştük. Bundan sonra da Genç ASKON e, çatısı altında ilk yapacağımız çalışmada, buradan da ilk kez bunun duyurusunu da yapmış olalım. Bu sene sonu itibariyle Türk Devletleri Gençlik Platformu adı altında bir platformla kardeşlerimizle çalışmalarımızı, gençlik çalışmalarımızı, sadece ticari faaliyetler değil, gençlik çalışmalarımızı hızlandıracağız. Başkanım tekrar hoş geldiniz.
Çox sağ olun.
Ayaklarınıza sağlık.
Çox sağ olun.
Sayın Başkanım, mən də sizə bir daha təşəkkürümü bildirirəm. Bura dəvətiniz üçün, bu möhtəşəm Ankaramızın, Türkiyəmizin gözəl bir məkanında bizləri ağırladığınız üçün sizə dərin təşəkkürümü bildirirəm. Çox sevindik. Burada yeni ilişkilər qurduq, yeni dostlar tapdıq və belə dostlarımızın olanda, belə dostlarla, sizin kimi əməkdaşlıqla birgə işlər görsək, nə mutlu bizə ki, biz gənclər olaraq, biz gəncləri yönətən bir kurum olaraq hesab edirəm ki, çox böyük hələ nailiyyətlərimiz hələ qabaqdadır və Azərbaycan-Türkiyə birliyi bütün Türk, Türk dünyası üçün bir örnək olacaq və bu örnək də Türk dünyasından daha da ə, çıxaraq bütün dünyaya səs salacaq bir anlaşma olacaq, bir, ə, bir deməli, bir əməkdaşlıq olacaq. Bununla mən hesab edirəm ki, biz bir neçə sənə öncə, sonradan bax bu niyyət protokolu ki biz imzalayacağıq, bu bir başlanğıcdır, bu bir əsasdır, bu bizim gənclərimizin birgə gələcək əməkdaşlığıdır. Ona görə də mən bu gözəl tədbiri bu cür formada həyata keçirməklə, bizləri də bura dəvət etməklə sizə bir daha təşəkkür edirəm, sizə işlərinizdə uğurlar arzu edirəm və gələcək fəaliyyətlərinizdə Azərbaycan gəncləri ilə birlikdə, Azərbaycan sahibkarları, iş adamları ilə birlikdə böyük işlər görməmizdə, Qarabağı vurğuladınız, Qarabağımızın dirçəlişi naminə orada böyük işlər görülür, Türk şirkətləri, Türk qardaşlarımız böyük əziyyətlər çəkirlər. Mən onlara da sizinlə birlikdə təşəkkürümü bildirmək istəyirəm ki, böyük işlər görürlər və bütün Qarabağın timsalında bir daha qeyd eləyirəm, Türk dünyasının inkişafı bizim gələcəkdə bizim əlimizdədir. Onun üçün biz buradan səslənirik, biz burada işlər görürük və inşallah ki, Allahın izni ilə biz onun gələcəkdə, yaxın zamanda bir nəticələrini, müsbət nəticələrini görəcəyik. Bir daha çox sağ olun, sağ olun.
Allah razı olsun.
Efendim biz de şükranlarımızı bildiriyoruz. Arzu ederseniz protokol imza törenimize geçelim. Arkadaşlar yardımcı olsunlar. Evet, sosyal medyadaki arkadaşlar da yerlerini alsınlar lütfen.
Kalem verirseniz ben.
Evet, tarihi bir kalem olsun arkadaşlar. Öylesine bir kalem olmasın. Sizlerden ricamız. Efendim bir kez daha tebrik ediyoruz. Güçlü alkışlarınızla İyi Niyet Sözleşmemiz imzalanıyor. Azerbaycan-Türkiye dostluğu kadim medeniyetimiz var olduğu sürece devam edeceğini bu anlaşmayla bir kez daha gösteriyoruz. İyi ki varsın Azerbaycan diyoruz.
Efendim, ön tarafta bir fotoğraf çekimimiz olacak. Abdullah Başkanım, protokol imza plaketini açarak o şekilde çekerseniz seviniriz. Bir tanesi kafi. Sonrasında da Cumhurbaşkanımızla Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'in o meşhur pozundan rica ediyoruz. Şöyle el ele güzel fotoğraf rica ediyoruz. Evet. Güçlü alkışlarınız bu iki güzel insan için geliyor. İyi ki varsın Azerbaycan diyoruz.